Merhaba sevgili YouTube, ben Can. Bomada T V'den hepinize selamlar, sevgiler. Ubisoft Connect üzerinde, Ubisoft arkadaşlar oynaması ücretsiz bir oyun ama ücretsiz hafta sonu olarak tabii ki yine. E, maalesef biliyorsunuz Steam ve Ubisoft bizlere böyle oynaması ücretsiz hafta sonu etkinlikleri düzenliyor. Epic Games'te olduğu gibi sınırsız süreli ücretsiz olarak vermiyor genellikle. E, daha çok tanıtım amaçlı, reklam amaçlı bunları kullanıyorlar. Ama altı gün boyunca iyi bir süre aslında Anno bin sekiz yüz Free Weekend ücretsiz hafta sonu etkinliği kapsamında bir altı Eylül tarihleri arasında ücretsiz. Normalde yüz lira gibi fiyatı var arkadaşlar. Ee, bir güzelliği var. Bu altı gün içinde oynadığımız ilerlemeyi, save dosyamızı e, eğer oynadıktan sonra satın almaya karar verirsek bu süre bittikten sonra aktarıyormuş. Kaldığımız yerden devam edebiliyormuşuz. Bir okuyalım neler yazıyor. Anno bin sekiz yüz bir strateji oyunu. Ee, bin sekiz yüz herhalde bu bin sekiz yüz yıllarda geçen. Bunun böyle gelecekte geçen iki bin ellilerde mi, iki bin yetmişlerde mi, iki bin yüzlerde mi ne geçen modları falan da var diye biliyorum. Oyunları da var diye biliyorum. Alkım oynamıştı kanalda. Bomada T V'de bizim kanalda. Ee, Anno bin sekiz yüz bence e, bildiğim kadarıyla, bence demeyeyim, duyduğum kadarıyla, bildiğim kadarıyla e, en iyi oyunlarından biri Anno serisinin. Bir strateji oyunu, şehir kurma oyunu. Sanayileşme, diplomatik anlaşmazlıklar ve keşiflerin yüzyılı. on dokuzuncu yüzyıla hoş geldiniz. Evet, bin sekiz yüzlerde geçiyor. Dünyaya yön verecek bir yol seçin. Yenilikçi misiniz yoksa istismarcı mısınız? Fatih mi yoksa kurtarıcı mı? Dünyanın adınızı nasıl hatırlayacağı size kalmış. Anno bin sekiz yüz oyunun tam sürümünü bir Eylül saat on sekiz sıfır sıfır ile, yani şu anda bir saat geçmiş durumda, altı Eylül gece saat yirmi üçe kadar ücretsiz şekilde oynayabiliyormuşuz. Yani birini de sayalım, akşamında oynayabiliyoruz çünkü bugün. biri, ikisi, üçü, dördü, beşi, altısı, altı gün boyunca oynayabiliyormuşuz. İndirme işleminizi hemen başlatın ve sunucular açıldığında hazır olun. Şu anda açılmış durumda gözüküyor. Saat on sekizi geçti çünkü. Ücretsiz hafta sonu bittikten sonra oyunu satın alırsanız ilerlemeniz taşınacaktır diyor. Sadece Ubisoft Connect'te P C üzerinde, sadece P C'de arkadaşlar, sadece bilgisayar oyuncularında, P C oyuncularına ücretsiz olarak sunuluyor. Ben Ubisoft Connect uygulamasının linkini aşağıya bırakıyorum. Bu sayfanın da linkini aşağıya bırakıyorum. Eğer Ubisoft Connect'te sahip değilseniz önce Ubisoft'un uygulaması olan Ubisoft Connect uygulamasını indirin. Onun üzerinden de, e, zaten göreceksiniz orada mağaza store bölümünde Anno bin sekiz yüz Free Weekend'i görüyor olacaksınız. Oradan indirirsiniz ve altı gün boyunca Anno bin sekiz yüzü deneyimleme fırsatınız olacaktır arkadaşlar. Bence güzel bir fırsat. altı gün iyi bir süre. Bugün indirseniz, hadi bir günde bitse en azından beş gün boyunca Anno bin sekiz yüz deneyimleyebilirsiniz. Eğer hoşunuza giderse de satın almak isterseniz de, e, bittikten sonra yanılmıyorsam yüz lira gibi bir fiyatı var. yüz lira civarlarında bir fiyatı var Anno bin sekiz yüzün. Satın alıp kaldığınız yerden, e, devam edebiliyorsunuz oynamaya diye söylüyor arkadaşlar. Durum bu. E, umarım bu ücretsiz oyun duyuruları hoşunuza gidiyordur. Bomada T V'de biz ücretsiz oyunları sizlere duyurmaya gayret ediyoruz. E, duymayan kalmasın diye açıkçası ne görürsek hemen sizlere aktarmaya gayret ediyoruz arkadaşlar. Ağustos ayını, e, biraz duyurularla geçirdik. Fa-, yeni bir oyun serisi aslında yapamadık.
Hem e, yaz ayı olmasından dolayı, hem işlerimizin yoğunluğundan, hem halkımın şehir dışına gidip gelmesinden, benim ekran kartındaki problemlerden dolayı hem canlı yayınlara hem oyun serilerine biraz ara vermiş olduk ama Eylül ayı itibariyle seriler devam edecek, canlı yayınlar devam edecek. Bomada T V'de e, sevdiğiniz yerden, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorumlarda yazmayı, belirtmeyi ve bu taraftaki butondan da YouTube kanalımıza Bomada T V'ye abone olup yanında küçük zil butonuna tıklayarak da bildirimleri aktifleştirmeyi lütfen ihmal etmeyin. Görüşmek üzere, sevgiler, sağlıcakla kalın.